Bugün sizlerle beraber Brawl Stars'a yeni gelen güncellemeye bakacağız. Ben oynuyordum. Bakın. Bu gelmiş. Hemen bunu açalım. Sonra diğer ücretsiz şeyleri lan. Neyse. Haydi açtım. Bakalım ne çıkıyor arkadaşlar. Evet, açıyorum. 1 2 3. Burnumla mı açayım? Burnumla açıyorum. Açtım vallahi, vallahi açtım. Vallahi açtım. Ne çıkıyor? 21. Oo, bayağı bir şeyler çıkabilir he. Aa, parladı. Kostüm çıktı, kostüm çıktı. Evet, daha parlamadı ve bitti bu kadar. Yani pek de iyi şeyler çıktı sayılmaz. Hemen şunları <laughs> alalım. Yok, waffle almayacağız abi. Bu arada ben waffle aldım, açtım da video çekmeyi unuttum ya. Ben günlük hediyemizde ne var? Evet, hiçbir şey yok. Bakalım başka bir şey var mı? Arkadaşlar bu arada buraya yeni şeyler gelmiş. Görenler biliyordur yani. <laughs> Ben daha yeni giriyorum. Yeni mega görevi mi? Ne yazıyor orada? Dur, 15 savaş kazan baş aşağı hesaplaşmada. Ne? Baş aşağı hesaplaşma mı? Arkadaşlar bu ne diyor? Ne diyor bu arkadaşlar? Başlıyor. Hangisini eklesek acaba? Tara'yı ekleyelim. Haydi. Oyna. Tamam arkadaşlar, başlıyoruz. Bir 2-3 tur oynayalım. Madem girdik. Oynarız. Lazım 5. Evet. 6'ymış. Ne 5? Yavaş yavaş düşüyorum. O Ahmet var. Ahmet. Hangisi seçecek? Evet, geçtim. Evet, berbat oynadık. Yakında niye gittim ki ben bunu şimdi? Değil mi arkadaşlar? Harbiden berbat oynadım. Neyse tekrar oynayalım da arka planı daha yeni fark ediyorum arkadaşlar. Baş aşağı dönüyor. Ne? Herkes şeyi seçmiş. Bu ne?
Notlar 35, evet bu daha iyi. Evet, hemen başladık. Şu pek yakında gitmeyelim. Ulti atacaktı, aldım valla. Bu ne? Birer birer alıyor. Neyse. Arkadaşlar ben harbiden bu Brawl Stars'ı berbat oynuyormuşum. Berbat oynuyorum. Abi ben neden oynuyorum ki o zaman? Berbat oynuyorum. Evet, iki tane şey var. Bence güzel seçim yapıyorum ben. Şu için gerek başkası dalarsa artık şey olur yani. Saldırı şeyi kutuya gider. Hani öyle bir taktik var ya arkadaşlar. Ama o ikisi birbirine daldı da. Abicim şeyin içine hiç gitmeyecektik. Hatta ben bunu değiştirsem mi acaba? Evet, karakteri değiştirmem gerek. Evet, şunu yapalım. Şimdiden. Evet, bununla gireceğiz. Baş aşağı şeyine Shelly ile gireceğiz. Bakalım bakalım şey olacak mı? Böyle ben karakterleri pek şey takmıyorum ya. Kostüm. Evet, kostüm pek takmıyorum. Baksanıza benim gibi olanlar da var. Başlayalım. Ne? Mermim kişiyi takip mi ediyor? Dur bir dakika. Ben şöyle yazsam. Abicim beni hiç karıştırmayın işi. İşi karıştırmayın da ben hasar alınca niye can doldurulmadı? Gel gel. Gel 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 gel. Gel gel. Gel gel. Gel gel. Tamam. Kaşındı arkadaşlar. Kaşındı. Kaşındı. Şöyle canımızı fullleyelim. Tamam. Ne yapayım arkadaşlar? Bayağı kaşındı hem de.
Ödüm patladı. Hani bir anda içime girdi ya, ultiyle galiba kendimi kurtarmayı başardım. Aşağı 4'müş, bayağı iyi. Arkadaşlar şu an mermi şeyiyle gösteriyorum aşağıda. O ultisi var. Ulti, ulti. Ultim mi dolu? Ultim doldu. Seni alt ederim ha. Hiperim de dolmuş. Bir dakika bekle bekle. Gel gel. Allah onun içine girmiyor mu hasar alıyor. Al lan şunu. Al lan şunu. Al lan şunu. Yenildik. Ama olsun, en azından ikinci olduk. İkincilik de iyidir yani. Oğlum ne kadar kupa veriyor lan bu? 1000 mi? Bayağı şey veriyormuş ha. Kupa veriyormuş. Aslında 1000 altın aldım. Lan arka plan ne? Bakayım arka planı bir yerlere tutunca bir şeyler oluyor mu? Kameraya falan tıklıyorum da yok, bir şey olmadı. Neyse arkadaşlar, bu videodan da bu kadar. Tabii ki de şakaydı. Evet. Bu ne? Ne oluyor? 30 güncelleme var. Ben niye bilmiyorum? Evet. Oğlum ne oluyor lan? Arka plan da değişti. Oğlum harbiden böyle daha korkunç. Gelme ama bak toz ederim seni, toz. Toz. O itmesi varmış. İtmesi olmuş. İtmesi. Evet. Ultimi kullanamadım. Ultimi kullanamazsam tabii olur. Abi ultiye basın, ultiye kullanmıyor. Ultiye kullanmıyor. Ulti. Ben tekrardan niye başladım? Arkadaşlar tekrardan başladım. T.
T. Bakın. T. Evet, Kur'an kursuna gitmeye başladım da artık şey yani. Adımla beni görüyor ama aslında gerçekte beni göremiyor şu an. Merhaba. Bay bay. Nasıl, ne ya bu? Başarının bir sonraki aşama ne? Anlamadım gitti ya. Gel gel. Gel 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 gel. Gel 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 gel. Lan ben niye kimseye dalamıyorum? Evet, ben niye arkadaşlar kimseye dalamıyorum? D. D. Aha. A, D deyince aklıma bu geliyor. Evet, saçmalık seviyesi. Ama bayağı kupa oldu. İyi en azından. Ben az önce kaçıncı oldum? Ne? Hemen şunları da açalım. Ve evet, videomuzun sonuna geliyoruz. Çünkü ilk çöp bir şey çöp çıktı. <laughs> Neyse. Hadi bay bay. Abone olup like atmayı unutmayın ve o zaman bay bay. Şaka şaka, video bitmedi. Dur dur dur, çıkar çıkmayın yani. Abone olmayı unutmayın ama. Neyse hemen başlayalım. Bir dakika, Çeli ile girdim. Çeli ile girdim. Çeli ile girdim. Olamaz. Çeli ile girdim. Oo, kaç tane Shelly var? Dur, 1, 2, 3, 4. Oo, 4 tane Shelly var. Evet, bu daha iyi. Baksanıza. <coughs> Süperim doluyor bak. Bak yaklaşma, toz olursun. Şöyle. Allah, ulti boşa gitti ya. Neyse şunun için azıcık can yenilek. Aa, doldu. Allah arkadaşlar. Devam ediyoruz arkadaşlar. Şu anda pusu kurdum ona. Benim yerimi görmedi. Yerimi görmemişken de şuraya geçtim arkadaşlar. Evet. Kalkanı var, kalkanı var, kalkanı var, kalkanı var. Allah ultiyle yendi ya.
Biraz. Ne?
Neyse ikinci olduk ve bu da iyidir. Ve evet, şimdi şunu açalım. 80'e. Evet, ne çıkıyor, ne çıkıyor, ne çıkıyor? Açalım ve Emre mi çıktı harbiden? Al.
Evet, süper zamanla dolar. Alan hasarı boyutu 35'e çıkar. Aksesuar beklenen süresi 50'ye düşer de benim aksesuarım yok. Bu. Bunu alacağız. Bitecek. Shelly niye baş aşağı dönüyor? Hatta direkt baş aşağı. Arkadaşlar burada telefonunuzu ters çevirin ve Shelly'nin gerçek yüzünü görebilirsiniz. Evet. Peki ben neyse. Arkadaşlar bu videomdan da bu kadar. Abone olup like atmayı unutmayın. Ve o zaman bay bay.